Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve e, uzun süredir video atamıyorum. E, bunun sebebi e, bilgisayarın çoğu oyunu kaldırmaması. Yani mesela diyelim ki Roblox çekeceğim, oyun kasıyor. Kasmaması için de bir ayar yaptık. O ayardan dolayı da e, şu an kasıyor bilgisayar. O yüzden video da çekemiyorum. O yüzden artık telefondan video çekeceğim. Şimdi artık videomuza başlayalım diyorum. Diyelim. Arkadaşlar, bu benim e, Brawl Stars hesabım. Ana hesabım. Normal bir tane ana hesabım vardı. Onu da kaybettim. Ama şimdi ana hesabım bu oldu. Melodie'yi de oynadım ben biraz. Güzel bir karakter. Oynayalım birlikte. Ama oyun ama bildiğiniz karakter çok iyi. Brawl Stars. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın.
Mic check.
Tor şeyini de çıkartalım. Bu arada ücretsiz ödüller geldi. Bir de Thor çekici, onu da almayı unutmayın arkadaşlar.
That was unexpected.
Kaçamadım. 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 Gel.
Mic check.
Gel gel. Nerede buna gel sen bakalım buraya.
I just slayed.
Aa, süre bitince bunlar da gidiyor. Nerede? Kesin şu arada değil mi? Evet, şu arada değil.
I don't know I. Orchid.
Evet. <laughs> Evet, galiba totem yapıyor.
Baby shark.
Some drama, please.
Dıdıt, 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 dıdıt.
I don't know I.
Evet, sizlerle birlikte bu bunu görüntüledim.
Big shout out to all my melody minions.
Arkadaşlar sınavlar bitti, o yüzden bu videoyu çekebilirim. Ara sıra böyle sınavlar bittiği için ve sizler için video da çekeceğim. Onun için söyleyeyim. Ee, birkaç günde ben olmayacağım yüksek ihtimal. Cuma günü belki video gelir. Cumartesi belki gelmez çünkü bir yere gideceğim. Birkaç günde video gelmez. Cumartesi gününden sonra. Belki cumartesi de video gelmez. Ama cumartesi ve cumartesi gününden sonra e, video geleceğine çok da kesinlik veremem. Onu da size hemen söyleyeyim. on dört dakikalık video yapacağım. Zaten size en baştan YouTube'a başladıktan sonra söylemiştim. Ee, on beş dakikadan fazla video çekemiyorum. Ama bunun ben bir yolunu buldum. Belki iki videoyu da birleştirebilirim yüksek ihtimalle. Neyse.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada ekip Brawl Stars ve ekip Doors istiyorsanız e, farklı kişiler de gelecek. Sürpriz konuklar da gelecek. Bu sürpriz konukları da beklerseniz sizden bir beş like, iki like beklerim. Zaten o kadar büyük bir kanalda değiliz. on beş abone. Bu arada on beş abone olduk sizler sayenizde. Bom bom.
Real people.
Sen gel buraya.
I don't know
Oğlum Melody çok iyi ha.
I know.
Özellikle şey eğimi çok iyi olanlar çok iyi oynar bence bu.
Here comes the big boom!
Oğlum ben iki tane <laughs> boş harcadım.
Mic check.
Güzel. Bugün Melody ile kupa kasacağım. Hop, beş kademe yaptık. Ya. Evet arkadaşlar, hesap durum böyle.
This is so lame.
Bu arada arkadaşlar bir dakika şimdi. Hadi sana ya. Yani ya ama çok da beklemiyorum. Aa, bir şey var. <laughs> Bu arada hesabım böyle. İsterseniz arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Karışmıyorum, atabilirsiniz yani. Bu arada oruç tutanların da Allah kabul etsin. Ben çok tutamıyorum. Midem falan çok kaldırmıyor. Ve büyüyünce falan ve biraz daha ya biraz daha yaş atlayınca falan yüksek ihtimal şey yapacağım. Oruç tut. Bu arada arkadaşlar ee... Aa dur şey yapayım bir dakika. Hangi karakteri yapsın? Arkadaşlar yorumlara yazın hangi karakteri şey yapayım. Ee, dokuz seviye yapayım. Bakın seçenekler şunlar: Nita, Colt, Bull, El Primo, Poco, e, sekiz bit, Penny, Jackie, Piper, Colette, Belle, Ash, Angelo, Squeak ve Mico. Hangisi? Ben şöyle yapayım. Bir sonraki yapacağım hangisi olsun? Ben bir sonrakinden sonra yapacağım. Ben Dynamite olsun. Dynamite. Dynamite güzel ama ya. Güzel karakter. Ve sık sık video atmaya çalışacağım sizin için. Uzun süredir de video atamıyorum. Bu da ya geri döndüm. Öyle diyeyim. Comeback attık. Gel bakayım. Boom. Gel buraya gel. Normalde arkadaşımla şey yapacaktık da bir yere gittim iki dakika. İki dakika dedim de yani bir saat. Bir saat, iki saat bir yere gittim. İşte o da herhalde bir şeyler yapıyordu.
Dım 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 dım. Gel sen bakayım, gel gel. Gel. Allah Allah, ne korkuyor.
For my Melodians. Harmony brings melody.
Bu, bu arada arkadaşlar F C Roblox videoları da gelecek, onu da söyleyeyim. F C video da F C yirmi dört videoları da atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Almış bende. Bu arada yeni yükledim. Bunu Eren sayesinde yaptım. Arkadaşım sayesinde. altmış beş abone.
Chi Chi Yo-Yo, stand by.
Arkadaşıma soracağım. Belki kanalına aşağı koyarım. E, açıklamaya falan belki koyarım. Açıklama yapabilirsem. Dön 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 dön. Dön dön. Oğlum hasar vermiyormuş. Ben hasar veriyor sanıyordum ha.
Playtime's over, kids.
Bir de hasar verse var ne kadar güçlü olur. Melodi. Bir tane daha melodi.
Mic check.
<clears throat> Baby shark tuk tuk.
Go, Melodians!
Gel. O. Oo. Heyna Boss öldü. Evet, yıldız oyuncunda benim. Arkadaşlar kupa kasmam taktiklerini size vereyim mi?
Harmony brings melody.
E, genellikle düşük kupalarla e, şey yapın. Mesela yeni çıkardığınız karakterlerle. Mesela gidip de şey yapmayın. beş yüzler, dört yüzler falan yapmayın. Ve üç yüzlere mesela en iyi karakter hangisi oynuyorsunuz mesela onu söyleyeyim. Bir en sevdiğiniz karakter videolara yorumlara yazın.
Orchid!
En sevdiğiniz karakter ne? Oğlum en çok bu. Normal televizyon sesi vardı, onu kapattım şimdi. Şimdi telif melif falan yemeyiz. Garantiye aldım.
Melodians, are you ready to rock? Mic check. Connect. Two.
Hop, gel buraya. Bom. Arkadaşlar sizce oyunun en güçlü karakteri kim? Bence oyunun en güçlü karakteri ee, çalıya saklanmış ee, yirmi iki olan ve ultisi olan, hiper şarjı olan bir Shelly.
Dreams come true. Mic check. Where's the concert?
Aga çok güçlü. Düşünsenize böyle bir şey başınıza geliyor. <laughs> Böyle bir şey başınıza gelse ne yaparsınız? Yorumları. Var ya ben direkt ölürüm.
Don't miss the show.
Derim ki abi abi. Arkadaşlar sizlerle birlikte on beş bin kupa da olacak. Arkadaşlar belki e, YouTuber'lar arasında yani üç YouTuber birlikte üçümüz video çekeceğiz. Bunu da ya yarın atacağım ya da bugün atacağım. Ama bugün atma ihtimalim bayağı bir düşük.
Bugün atma ihtimalim birazcık düşük. Yani yarın falan atarım. Ama yarın ihtimal yapmam da aynı. Ya aslında yarın da yapamam ya. Yarın şimdi işimiz var. Yine iki saat yükseksin aldıracağız.
Melodians, are you ready to rock? Mic check. Connect. Two, six.
Oy.
That was unexpected.
Oğlum. Oğlum ne oluyor?
This was rehearsal, right?
Piper sen niye öyle duruyorsun? Ben, ben niye hareket ettiremiyorum bunu? Sorabilir miyim? Doğru on dakika oldu bu arada. Bu arada bütün video boyunca sadece konuştum ya. Bu arada sizinle beraber on beş bin kupa olma videosu da gelecek arkadaşlar. İnşallah. Şu telefondan e, video, video atma şeyini <laughs> bulabilirsem artık. Onu da yapabilirsem şey yapacağım. Ayarlayacağım onu. Ne oluyor? Telefon niye bu kadar ışığı açıldı? Bu kadar. Ha doğru. Yuh yuh kaç. Kaç dibime geldi. Oğlum bu sahte ya, sahte. Arkadaşlar sahte. Sahte sahte. Sahte arkadaşlar, inanmayın. Yüzde yüz sahte oğlum. Evet arkadaşlar size bir beraber. Ya. Altın ses gelmesin ya. Altın ses istemiyorum. Altın ses yok. Uf. Uf. Yuh. Hadi efsane. Hadi efsane. Yok efsane. Zaten benim şansım da ne efsane. Benim şansım efsane yok. Benim şansım birazcık kötü. O yüzden kulüp. Bu arada arkadaşlar belki bu arada şey videosu gelecek Doors'ta e, bu şey geldi ya yeni bir Nisan modu. bir Nisan modu dedi. bir Nisan için yeni bir şey geldi ya şey. İşte e, bir tane dandik Doors, Doors yapmışlar ya, onu videosunda çekeceğim tek başıma. Sonrasında üç kişi çekerim. Onu da söyleyeyim.
Harmony brings melody.
I've got the recipe for destruction.
Mic check.
Ben de Pearl yok ki. Ben de benim hesap full değil. Ama full'e yakın da.
뭐야?
Benim bir tane arkadaşım var.
까불지 마.
Adamı altmış sekiz karakteri var.
Comes the big
Onun full, full yani adamın.
Bom. Abi selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm.
Gotta let
Son <clears throat>
Dazzle dazzle.
bir dakika daha videoyu çekelim. Sonrasında bitiririz videoyu. Yani telefona ilk videom arkadaşlar. Artık telefondan video çekeceğim yani. Öyle düşünüyorum. Bilgisayardan kanalına bakarım.
Gonna rise to the top.
Yayın açarsam chat'e bakarım.
Watch my enemy. Mic check.
Yayın açarsam. Gelirseniz artık onu ben de bilmiyorum. Ne zaman yayın açarım, ne zaman açarım. Arkadaşlar bu arada e, Discord sunucuma gelmeyi atmıştım onu. Onu şey en son videomu atmıştım. Gelmeyin arkadaşlar. Sunucuyu patlattılar. Tabii bir tane bot yapmıştı. Ee, tabii beyinsiz gibi salaklık yapıp benim şeyimi yaptı.
Mic check.
Oğlum bari şey yapsınlar ya. Ya gruplara yapsınlar. Oğlum bari şimdi grup açın. Ona yapın bari. Benim gruba niye yapıyorsunuz zaten? Daha o grubu toplayacağız oldu. Oo,
교통사고.
geliyor. Gelme. Gelme. Gelme üstüme gelme. Oo, ölüyorum, ölüyorum. Bom. Oy nasıl fake attı? Ya bir yerinde dur. Adam benim notamdan öldü. Aga be. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Beğenip abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.